Yeniden Refah Partisi Kırşehir İl Başkanlığından ziyaret. Yeniden Refah Partisi Kırşehir İl Başkanı Avukat Bilal Çağrıkaya, Ekonomik İşler Başkan Yardımcısı ve Kırşehir İl Sorumlusu Selim Baba ve Yönetim Üyesi Osman Atıcı, A H İ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret ettiler. Yeniden Refah Partisi Kırşehir İl Başkanı Avukat Bilal Çağrıkaya yaptığı açıklamada, yönetimdeki arkadaşlarımla birlikte esnaflarımızın ve vatandaşlarımızın sorunlarını dinledik, partilerine gösterilen ilgiden memnun olduklarını dile getirdi. Teşkilatlanma çalışmalarını tamamladıklarını vurgulayan Kaya, Yeniden Refah Partisi Kırşehir İl Başkanlığı olarak merkez dahil altı ilçemizde teşkilatlanmamız tamamlanmış durumda. Bu doğrultuda Genel Başkanımızdan gelecek seçim sürecine dair emir ve talimatlara tam anlamıyla biz hazırız diyecek durumda olabilmektir. Rahmetle andığımız Necmettin Erbakan hocamızın hedefleri doğrultusunda emin adımlarla yürüyeceğiz. Hedefimiz iki bin yirmi üç seçimlerine en iyi bir şekilde hazır olacağımıza inanıyorum dedi. A H İ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Yeniden Refah Partisi Kırşehir İl Başkanı Avukat Bilal Çağrıkaya, Ekonomik İşler Başkan Yardımcısı ve Kırşehir İl Sorumlusu Selim Baba ve Yönetim Üyesi Osman Atıcı'ya ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi ve fikir alışverişiyle devam etti.